Türkiye'de gazeteciliğe bakışı ne noktada olduğunu, nasıl olduğunu sizin ağzınızdan dinlemek isteriz. Ee, şu an cezaevinde tutuklu e, ve hükümlü çok sayıda e, gazetecinin olduğunu biliyoruz. Haberlerinizi yazarken ya da köşe yazılarınızı hazırlarken korktuğunuz oluyor mu bu anlamda?
Birincisi toplumun bir öğrenilmiş gerçeklik teorisi diye bir teori vardır. Yani bazen her ne kadar bir yanlışı herkes yapıyor diye yanlış olmaktan çıkmıyorsa, biz o örneği veririz ya, işte o da yaptı, bu da yaptı. İyi ama yanlış. Bir doğruyu da herkes farkına varmasa da siz doğruyu yapmak durumundasınız. Yapmazsanız siz de o ortalamanın içerisinde yok olursunuz. Bugün Türkiye medyasının, basınının yüzde doksan üçü devletin elinde, iktidarın elinde, hükümetin elinde. Yüzde doksan üç. Yüzde yedisi de muhalefetin elinde. Yani onlar da gazetecilik yapamıyorlar. Şimdi siz yüzde doksan üçü beğenmiyorsunuz. Diyorsunuz ki iktidara yalakalık yapıyor. Tek taraflı gazetecilik yapıyor. Yüzde yedi için söylüyorum. E yüzde yedi de tam tersini muhalefete yalakalık yapıyor. İstisna belki bir iki yayın organı vardır. Bakın ben iddia ediyorum. Seyircilerimiz lütfen, izleyenlerimiz yorum yapsınlar. Telefonum birçok arkadaş da var. Arasınlar, kınasınlar. Damga gazetesinde biz onu yapmaya çalışıyoruz. Çok ortada durmaya çalışıyoruz. Muhalefetin de yanlışı varsa ortaya koymaya çalışıyoruz. İktidarın da varsa. Bakın mesela bugünkü manşetimiz tesadüfen on milyon aşı daha geliyor diye iktidarın bir anonsu. Yarın aynı şekilde iktidarın aşı olayını eleştirir bir manşetimiz de olur bizim. Ki bunu arkadaşlarımız gazete damga nokta com nokta tr'den baksınlar. Gazeteci için şöyle bir tanımlama oluyor ya, muhalif gazeteci. Ya muhalif ne ya? Ben siyasetçi değilim ki. Gazeteci gazetecidir. Yani gazeteci eleştirel bakar. Yanlışı söyler. İşte muhalif gazeteci. Ya muhalif niye olsun kardeşim? Öbürü de iktidar yanlısı gazeteci. Eğer bir kişi gazetecilik yapıyorsa ve iktidar yanlısıysa da o gazeteci değildir. Muhalefet yapıyorsa da gazeteci değildir. Gazeteci sadece gerçekleri savunur, hakikati savunur. Gazetecinin sorumluluğu okurlarına, izleyenlerine karşıdır. Gerisi onu ilgilendirmez.